Size fotoğrafı. Ay ay ay. Size size fotoğrafı.
Balıklara bak ya.
Evet oğlum Berkay.
Bana bakın.
Balığa bakın, hem de büyük bir balık.
Size fotoğrafı.
Aman Allah'ım Berkay.
Size fotoğrafı.
Evet oğlum, gördünüz mü? Berkay, efendim oğlum.
Ay ay fotoğrafı.
Ahtapot da mı var?
Oo Berkay balıklara bak ya.
Berkay harika, baksana, sarı balık, kırmızı balık, mavi balık. Berkay, beğendin mi oğlum? Bak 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 bak.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ay inanmıyorum. Çok güzel bir yer burası Berkay.
İnecek misin? Gel.
Harika, gördün mü oğlum? Bak bak. Aa, bir sürü balık, kırmızı balık geldi. Kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor.
Fotoğrafı.
Oltasını atıyor. Berkay.
Ay size fotoğrafı.
Şimdi ahtapot yüzecek. Evet.
Size
Şimdi,
Baksana şuraya.
fotoğrafı.
şimdi ahtapot yüzecek arkadaşlar. Evet. Şimdi sarı balıklar, aynalı balıklar, büyük dev balıklar. İnanmıyorum, çok
Size
Hepsi buraya,
güzel.
fotoğrafı.
hepsi Berkay'a geldi.
Hepsi Berkay'ın yanında.
Size fotoğrafı.
Evet oğlum, harika, gördün mü?
Size fotoğrafı.
Evet, evet Berkay.
Hepsi burada, hepsi burada.
Şimdi ahtapot yüzecek. Birazdan sarı balık yüzecek.
Ama gölde ahtapot olmaz.
Evet oğlum.
Size fotoğrafı.
Berkay ahtapot yüzüyor. Peki Berkay salı, e, kırmızı balık da burada mı sence? Sarı balık, kırmızı balık, mavi. Ay kuşlar da var burada. Bakın. Göçmen kuşlar mı bunlar Berkay?
Ve yaşam vadisi.
Yaşam vadisi.
Size fotoğrafı.
Evet, evet oğlum.
Size fotoğrafı.
Aha, şimdi ahtapotla yüzeceğiz. Aha, Berkay.
Fotoğrafı.
Evet oğlum, harika. Ahtapot orada mı? Aa inanmıyorum. Evet evet evet, galiba burada bir ahtapot var. İnanmıyorum ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Berkay gördün mü oğlum? Evet, ahtapot oradaymış. İşte arkadaşlar. İşte arkadaşlar Berkay büyük bir olta buldu. İşte oltamız kocaman. Berkay bununla balık tutacak işte. Burada kocaman balıklar var Berkay. Gördün mü oğlum? Hadi kırmızı balık şarkısını söylersek belki balıklar gelebilir oğlum. Ne dersin? Hadi
Hayır,
tutacağız oğlum. Hadi bu şarkıyı söylersek bence balıklar gelecek oğlum. Hadi söyleyelim. Bir, iki, üç. Kırmızı balık gölde. Hadi Berkay sen de söyle. Kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor.
Kaplumbağa geldi.
Oltasını atıyor. Evet Berkay.
Berkay kaplumbağa var bak.
Bak, bak oğlum, bak bak bak, su kaplumbağası. Gördün mü kocaman Berkay.
Orada orada Berkay.
Ay çok tatlı Berkay. Bak yüzüyor yüzüyor oğlum. Harika. Gördün mü oğlum? Bak su kaplumbağası.
Orada orada bak.
Su kaplumbağası Berkay. Gördün mü oğlum, yüzüyor balıklarla beraber oğlum. Tam tut oğlum balıkları.
Bak.
Tut oğlum balıkları, kocaman balıklar. Oo, şimdi babası tutacak olta, oltanız da kocamanmış. Aa Berkay galiba baban tutuyor. Berkay baban tutuyor, tutuyor, tutuyor. Zorlanıyor hem de babası. Kocaman bir balık mı tuttun sen ya? Berkay. Gördün mü? Tuttu tuttu baban tuttu oğlum. Kocaman. Berkay, babanla balık balıkları beslemeye mi geldiniz oğlum?
Oo.
Berkay bak babanla beraber balıklara yem veriyorlar arkadaşlar. Yemek veriyorlar. Bakın şimdi bir sürü balık toplanacak. Aa, kavga ediyorlar birbirleri için. Gördün mü? Yemek için Berkay kavga ediyorlar. <gasps> İnanmıyorum Berkay. Berkay bakar mısın? Balıklar birbirine girdi ya. Yemek için bakın çok açlarmış Berkay. Aa Berkay. Berkay gördün mü nasıl kavga ediyorlar beraber yemek için. Bütün balıklar burada şu an toplandı arkadaşlar.
Yumurtayı çok sevdi.
Evet, Berkay'ın sabah yemediği krebi biz onlara verdik. Berkay inanmıyorum ya. Hepsi savaş halinde resmen. Berkay gördün mü oğlum?
Susu balığı.
Bak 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 sarı balık. Bak bak bak. Aa, aa, harika ya. Arkadaşlar süper. Bakın kavga ediyorlar resmen.
Gitti.
Berkay gördün mü oğlum? Süper. Bütün balıklar burada. Bütün bütün balıklar ve çok güzel Berkay.
Yerleri varsa verelim.
Evet var var. Baba poşette git getir istersen.
Tamam kes. Tamam kes getir.
Tamam getiriyorum. Bakın <gasps> inanmıyorum Berkay bir sürü balık oldu ya. Ya bir sürü balık oldu.
Getir getir.
Bütün hepsi burada şu an. Harika Berkay.
Hadi.
Aa, şimdi ben balığı bir daha getireceğiz tamam mı? Ama o çıkamıyorum. O kadar güzel ki balıklar.
Tamam yine gelir. Oo hepsi geldi ya. <laughs>
Kavga ediyorlar gördünüz mü?
Bak.
Berkay kaplumbağa bile geldi gördün mü? Su kaplumbağası da burada.
Bak.
Arkadaşlar biz şu an balıkları besliyoruz.
Oo.
Berkay balıkları ve hayvanları çok seviyor. İnanmıyorum bakın. Berkay görüyor musun oğlum? Sevindi mi Berkay? Oğlum Berkay çok mu güzel Berkay da?
Evet yem gidiyor. Hop.
Berkay da balık tuttuğunu düşünüyor. Berkay gördün mü oğlum? Bir sürü bir sürü balık var.
Hadi sen de at Berkay. Al sen de at.
Berkay sen de balıkları besle oğlum. Aferin sana.
Oo. <laughs>
Babası bir tane daha ver Berkay'a. Aferin. Bravo oğlum. Sen balıkçı Hasan mı oldun yoksa Berkay? Arkadaşlar biz yapboz yaparken ondan sonra kendimizi burada bulduk. Berkay gördün mü? Çok tatlılar değil mi oğlum?
Hop.
Biraz dışarı çıkalım dedik. Gezmeye gidelim dedik Berkay'la. Hava bugün çok güzel.
Kaplumbağa da geliyor yandan yandan.
Harika arkadaşlar. Buradaki balıklar da çok mutlu.
Kaplumbağa.
Hepsi burada karnını doyuruyorlar.
Oo, kaplumbağa da geldi.
Aa, kaç tane kaplumbağa var burada? Su kaplumbağası. Harika, gördünüz mü arkadaşlar? Su kaplumbağası ve kocaman kocaman bir sürü balıklar.
Berkay al oğlum. Hop.
İnanmıyorum.
Evet atıyorum.
Bakın, bakın, bakın kaplumbağaya bakın.
Evet şimdi balıklara bak. Annesi balıklara bak.
Berkay, Berkay, Berkay. Çok güzel su kaplumbağası ya.
Balıklara bak şimdi. Şimdi balıklara bakar mısın?
Berkay su kaplumbağası tuttu. Evet oğlum, gördün mü?
Evet, harika.
Evet, evet şimdi çırpınacaklar. Hop.
Arkadaşlar bakın bakın balıklar da Berkay'ın krebine bayıldı.
Asla. Oo, bütün balıklar.
Sabah kahvaltısında Berkay biraz krep yedi, birazını da balıklara getirdik.
At, at. Oo. At, at bunu at.
Gördünüz mü arkadaşlar? Berkay sen balıkçı Hasan mı oldun oğlum?
Evet.
Berkay sen balıkçı Hasan oldun. Burada arkadaşlar biz balıkları çok sevdik.
Berkay kaplumbağa yatıyor.
Bakın. Kaplumbağa mı? Su kaplumbağası sen ne yapıyorsun burada? Su kaplumbağası Berkay bak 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 bak. <laughs> Berkay'ın su kaplumbağasıyla oyun oynuyor, şakalaşıyor. Berkay gördün mü? Su kaplumbağası çok tatlı ya. Çok tatlı. Bakın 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 bakın. Bütün balıkları besledi. Bütün balıklar şu an burada arkadaşlar. Hepsi yüzüyorlar.
Evet.
Çok güzel.
Aynı anda şimdi bir şölen olacak. Berkay bak bak.
Wow, bakın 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 harika. Burası balık cenneti arkadaşlar.
At Berkay at.
Harika. Hadi Berkay sıra sende.
At.
Sen at.
Al.
Hadi oğlum bir kere daha at. Bir kere. Oh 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 oh. <gasps> İnanmıyorum ya, harika.
At bunu da.
Aferin oğlum. Aferin oğlum. Bütün balıkları besledik arkadaşlar. Bütün balıkları besledik.
Bakalım. Salata yerler mi?
Yeterli bence. Bakın. Tamam. Aferin Berkay.
Her şeyi yiyorlar Berkay ya.
Evet, her şeyi yediler balıklar. Aferin size balıklar. Bay bay balıklar. Berkay yeterli bence oğlum, yeterli. Biz çok besledik bu balıkları. Berkay yine balıkları besliyor arkadaşlar babasıyla beraber. Berkay gördün mü? Şimdi çubuk kraker veriyorsun galiba. Yine bütün balıklar buraya toplandı arkadaşlar. <laughs> Gördünüz mü? İnanmıyorum. Ne oldu oğlum? Çubuk kraker bilmiyorum ki nerede oğlum. Acaba çubuk kraker elinde olmasın mı Berkay? Elinde oğlum. Bak <gasps> inanmıyorum ya. Yine bütün balıklar burada Berkay.
Ha, atalım Berkay. Balıkları atalım.
Hadi balıkları atın.
Ver oğlum.
Berkay. Çubuk kraker. Çok sevdiler çubuk krakeri.
Hep buraya. Hep şeye döküldü oğlum.
Bakın bakın. Bakın bakın bakın. Wow.
Oğlum nereye atıyorsun?
Berkay bakın birazdan bütün balıklar buraya da gelecek. Berkay bütün balıkları besledi. Bakın. Oh, dev büyük balıklar Berkay.
Berkay bak şimdi Berkay.
Kocaman kocaman kavga ediyorlar. İnanmıyorum. Bakın bakın bakın. Berkay gördün mü oğlum? Su kaplumbağası. Diğer balıklar da uzaklardan geliyorlar buraya. Yetişmeye çalışıyorlar. Hadi gelin gelin. Siz de gelin.
Berkay balık yiyor.
Siz de gelin. Bakın baban balık tutuyor oğlum. Gördün mü? Gördün mü oğlum? Az önce sen tutuyordun. Şimdi babam balık tutuyor.
Sizi bakan kurtarıyor.
Ne oldu oğlum?
Sizi bakan kurtarıyor.
Şimdi Berkay Kurt'a ne olmuş?
Aa, bakın bakın Berkay, gördün mü oğlum, oltanla balık tutuyorsun. Biz hem balık tutuyoruz. <laughs> Oltasına mı geldi? Şşt, pişt. Balık, canlı canlı balık tutuyoruz. Canlı canlı balık besliyoruz. Evet arkadaşlar, çok zevkli. Bakın ta en uzaklardan balıklar geliyor. Çünkü burada yemek var. Yetişin balıklar, koşun koşun gelin, yüzün. Yüzün, hızlı yüzün.
Şimdi apotek.
Yoksa...
Bak apotek orada.
Evet, ahtapot da orada kalmıştı, evet. Evet oğlum, başka?
Hadi bak sen
Balıklar yüzüyor, evet oğlum.
Hadi bak sen bakayım.
Yunus balıklar mı? Oğlum Yunus balıklar yok burada. Başka balıklar var. Bak sarı, sarı balık var, kırmızı balık var, siyah balık var.
Bakayım.
Bak bak, bütün bütün göldeki bütün balıklar buraya toplandılar. Çünkü burada yemek var. Arkadaşlar balıklar gelin gelin, burada yemek var. Su kaplumbağası çabuk sen de yetişmelisin. Geride kaldın. Bak bütün balıklar burada yemek yiyor. Sana yemek kalmayacak. Su kaplumbağası koş hadi koş. Evet, balıkların yiyeceği var burada Berkay, gördünüz mü? Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Berkay geliyor, oltasını atmıyor. Yemek veriyor Berkay. Değil mi oğlum, yemek veriyorsun. Aferin sana oğlum. Aferin, bravo oğluşuma.
Kaplumbağa oğlum, kaplumbağa. Gel. Gel bakalım.
Balıklar görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atın.
Son danslarını da izledik.
Son dansları mı? Tamam. Hadi bakalım şimdi şov yapacaklar.
Evet, bir, iki.
Wow, bakın. Bakın bakın bakın, bütün balıklar burada. Gördünüz mü arkadaşlar? Hepsi hepsi geldiler. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Berkay bay bay de oğlum.
Bye bye.
Berkay görüşürüz.
Bye. Bakayım.
Balıklar yüzüyor. Görüşürüz.
Görüşürüz balık.
Tamam. Bekle babanı.
Bak bak. Bak bak orada. Orada bak. Anne sabah.
Evet.